Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu ağır ve gösterişli modeli sizinle paylaşmak için buradayım. Modelimiz gerçekten muhteşem. Çok güzel bir tasarım. Daha önce de böyle videolar attım. Ama çoğu telif aldığı için silmek zorunda kaldım. Tekrar paylaşmaya karar verdim. Bu şekilde etrafına da damlalar taktım. Şöyle kum boncuklarım var. Beyaz. Şu an bunlar lazım değil. Şöyle altmış numara ince bir ipim var. İki kat. Altın Başak markası. Tırnak makasımız. İğnemizi ipimize geçiriyoruz. Modelimize başlayalım. Arkadaşlar bunun yapımı birkaç aşamadan geçiyor. Şöyle önce altına bir tane sıra şeytan bacağı geçiyoruz. Onun üzerine dört sıra yapıp şu boncukları takıyoruz. Onun üzerine yeni dağımızı yapıyoruz. Bu ortadaki çiçeğimizi yapıyoruz ve son olarak şu kısmı da yapıyoruz. En sonda da şu boncuk dizmesini yapıyoruz. Bütün aşamaları Allah'ın izniyle paylaşacağım inşallah. Sadece şu kısmı önceden hazırlamış bulundum. Şu şekilde biraz ipi kalmış. Önce şu kısmı yaptık. Şeytan bacağımızı yaptık. Sonra dört sıra zürafamızı çektik. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Şimdi dağımızı yapacağız inşallah. Zaten bu kolay olduğu için bunu şu an paylaşamayacağım. Zaten düz bir sıra geçiyor. Kolay yani, yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ondan sonra önce bunu, sonra şu ortadakini ve en son olarak da şunu yapacağız. En son sırada da şu boncuk dizmelerini yapacağız inşallah. Şu tasarımı koyacağız. Şimdilik şu dağımızın yapımına başlayalım. Şöyle ipimizi hemen dibindeki zürafaya atıyorum. Şu kısma üç tane zürafa çekiyorum. Bu arası olacak. Aslında toplamda buraya yirmi dokuz tane zürafa çekeceğim. Şöyle üç, dört, şu kısımdaki iplerimizi keselim.
Şöyle zürafalarımın üzerinden tekrar zürafayla geçiyorum. Toplamda yirmi dokuz tane zürafa çekeceğiz buraya. Biraz daha yaklaştırsam mı diye düşünüyorum. Şöyle bir zürafalarımızı sayalım bakalım kaç tane yaptık. Sayalım. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir. yirmi dokuz olacak arkadaşlar. Şöyle yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz. Dönüyoruz. Şu kısmı, şu uca bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Yine zürafalarımızı aynı şekilde devam ediyoruz. Zürafalarımızı böyle düz bir şekilde yapıyoruz. Boncuksuz. Herhangi bir şey eklemeden. Aslında normal dağımızın zürafaları yirmi altıdır. üç tane de şu arada bırakacağımız için yirmi dokuz tane yaptık. O kısma gelince üç tane arada bırakacağım.
bir, iki, üç tane arada bırakacağız burada. Tam başına gelmeyeceğiz. Dönüyoruz. Yine dönüyoruz. Etrafına pırpır yapıyoruz. Şu köşelere her zaman birer pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Yine zürafalarımızın üzerinden geçiyoruz. Dönüyoruz. Her başına geldiğimizde şöyle bir pırpır koyuyoruz araya. Aynı yöntemi sürekli tekrarlayacağız arkadaşlar. Başka hiçbir şey eklemiyoruz. Şu yanlara pırpırlarımızı yapmayı kesinlikle unutmuyoruz. Şöyle yine sonuna geldik. Dönüyoruz.
Ucuna pırpırımızı yaptık. Aynı yöntemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle ilerletip geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bayağı ilerlettim. Sonlara doğru geldim. Şu son kısımları kamera önünde yapmak istedim. Aynı yöntemi hala devam ettiriyorum arkadaşlar. Yanlara bir pırpır yapıyorum ve düz zürafayla devam ediyorum. Şu şekilde zürafalarımızı yapıyoruz. Dağımız bu şekilde şekil alıyor. Yavaş yavaş küçüle küçüle eksilmeler oluyor. Dönüyoruz. Yana pırpır yapıyorum. otuz altı tane zürafayla başlamıştık dağımıza. Son dört sıramız. Son bir zürafamız. Onu da yapıp bitiriyoruz dağımızı. Sonuncusunu da yapıp kesiyorum. Bakın arkadaşlar, dağımız bu şekilde oluştu. İlk videomuz bu şekildeydi. İkinci videomuzda da şu kısmı yapacağız inşallah. Umarım anlatabilmişimdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.